Ne oldu? Ne oldu? Evet bak. Haşlama yapıyorum. Tavuk. Baget haşlama. Baget. Baget. Ayna. Sen görmüyor musun? Bir tane. Bir tane. Canım benim. Dostlarımız. Dudu'nun görmeme ihtimali çok yüksek. Bence. Daha bir aylık. Yani çok fark edemiyoruz ama yani mamaları bulması, bulamaması, gideceği bir yönünü bulup bulamamasıyla ilgili ciddi sıkıntıları var. Göremiyor. Muhtemelen kokuyla veya sesle bulmaya çalışıyor. Test edeceğiz. Mamaları koyacağım. Farklı ışıkla göz hareketlerine bakacağız. Işığı takip etmemesine bakacağız. Ona göre şüphelerimiz gerçek mi değil mi bir sonuca varacağız. Ondan sonra da göz ve spesifikleşmiş bir veteriner arkadaşı götürüp iyice bir teyit edeceğiz. Ama önce ben bir kontrol etmek istiyorum. Şüphelerim var. Yani görmediğine dair. Bekleyin bak. Tamam yaptım, yaptım, yaptım. Bak tavukları. Dur, dur oğlum dur. Dur oğlum dur. Gelin. Gelin. Gelin buraya. Hepiniz buraya gelin. Hepiniz buraya çıkın. Çıkın, çıkın. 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 Gelin buraya. Tamam. Alın bir kısmını şuradan. Böyle yapacağım artık. Ne yapayım? Alın bir kısmınız buradan. Sana vereceğim. Sana vereceğim. Sana vereceğim. Al. Gel bak. Bu kemikler senin. Bir de her yeri iyice rezil rüsva oldu biliyor musunuz ya? Dayanamadılar. Bak. Ama şeyin bir öbür kızım Dudu nerede? Dudu neredesin? Dudu. Yok Dudu. Hah buradaymış ya. Kızım niye ses vermiyorsun? Gel bakayım. Gel evet. Gel. Aha işte bak. Ha evet. Ha. Gel. Para gel oğlum. Yakışıklım neredesin? Para al yakışıklım. Sen burada ayrı yiyorsun ben biliyorum seni. Heh, hadi güzel çocuk. Heh, hadi. İşte bu bak göremiyor. Biraz sonra tavuk da koyacağım bunun önüne. Görememe şüphelerimiz artıyor işte yemek yiyeceği zaman. Değil, Necla.
Lütfen. Yemeği çok zor buluyor. Ancak kokusunu alınca göremiyor yani. Şeyine ancak önüne getirince böyle. Ben de yemeğimi yedikten sonra, karnını doyurduktan sonra şöyle bir kendime geleyim. Dudu'nun görme testini yapacağız birlikte arkadaşlar. Sen burada bir dur. Şimdi testimize başlıyoruz. Doğal ortam. Dudu gel bakalım. Sesi algılıyor gördüğünüz gibi. Gırgır çok ayıp ama. Bak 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 nasıl dikleniyor gırgıra. Kızım. Dudu. Ah. Ah. Görüyor musun beni? Evet. Oy. Evet, yakınlık algısı gibi bir şey var. Perspektif. Sesimi duyuyor. Evet. Çok iyi. Evet. O çok iyi. Bu takip ediyor mu? Yok. Dikkatini oraya vermedi. Bir bakalım, dur. Refleks var. Gözler genişliyor, küçülüyor. Bu iyi bir şey. Elması gördü. Beni de gördü, ısırdı. Bakalım elimizi tekrar. Ay, kokudan mı buluyor? Tam emin değiliz. Parmağı bir daha yapalım. İzleyelim şöyle bir. Bence en önemlisi bu. Eli takip ediyor. Bakın. Tavuğu aradı, tavuğu şey yaptı. Sanırım görüyor ama odaklanmayla ilgili bir sıkıntı var. Yani netleştiremiyor görüntüleri, tam seçemiyor. Bu şeyiyle çok küçük olmasından kaynaklanabilir. Çünkü çocuklarda da var. Hani şaşılık olur, tam takip edemez, duyar, eder. Bebeklerde de vardır bu, insan bebeklerde de vardır. Sanırım bunlarda da öyle. Hani şey gibi düşünün.
Hipermetropsunuz. Yani yakını göremiyorsunuz. Yaklaştırıyorsunuz, uzaklaştırıyorsunuz gibi. Üç boyutlu ya da nasıl diyeyim, astigmatizm dediğimiz uzaydaki üç boyutu göre kendinizi ayarlamanız. Astigmatlı olan hastalar gözlük takmıyorlarsa mesela dikse aslında onu tam göremiyor ama dik olması için kendi pozisyonunu değiştirir gibi. Eğer sizin de böyle bir endişeniz olursa zaten işitmeyle ilgili bir sıkıntı varsa bakacaksınız. Sese karşı duyarlı mı değil mi diye. İkincisi parmak, ışık takip ediyor mu etmiyor mu? Ona göre değerlendirebiliriz. Ondan sonra kokuyu alıyordur mutlaka. Şunu karıştırmayalım. Kokudan mı alıp gidiyor, sesten mi alıp gidiyor? Onu tam ayırt etmemiz lazım. Eğer kör olmuş olsaydı ne yapabilecektik? Ne yapardık? Yapacak bir şey yok. Yani muhtemelen doğuştan diyecekti. Çünkü bir hastalığı yok, bir şey yok. Onun yaşam standardını, kalitesini arttırmak için bir şeyler yapmamız lazım bize düşen. Nedir? Mesela eşyalar sabit kalacak. Eşyaların yerini komple, pardon özür dilerim. Eşyaların yerini değiştirmeyeceğiz. Sabit tutacağız ki alışsın. Biraz şüphem var. Hala tam şüphem geçmedi. Ama biraz daha bekleyeceğim. 15-20 gün. 2 aylık kadar bir olsun. Organik bir rahatsızlık, gözle görülen bir şey varsa tedavi edilebilir. Bunda herhangi görülen bir şey yok. Ona göre görmediği kesin şey olursa veya şey yapılır mı bilmiyorum. Görmesin işte görme kusuru var. Görüyor ama bulanık görüyor falan. Ona ne yapılıyor bilmiyorum. İnsanlara hani gözlük veriyoruz, ameliyat yapılıyor bilmem ne. Hayvanlara ne yapılıyor? Bu konuda pek bir bilgim yok. Onu da mutlaka bir veteriner yönlendirmesine ihtiyacımız olacaktır. Teşekkürler. Size bu anı paylaşmak istedim. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizinle eğlenmeye, bilgi vermeye, sizden yararlanmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.